Bora hoş geldin. Çok teşekkür ederim geldiğin için. Bugün Bora Akkaş'la birlikteyiz ve gerçekten çok teşekkür ediyorum. Şunun için biliyorsun bizi kırmadı Bora. Bugün bir Instagram sitesinin tanıtımı için bizimle birlikte. Hepinizin hemen takibi almasını istiyoruz. O ben Alkan. Harika bir Instagram sitesi. Lütfen şuradan bakın şimdi ben de yayında. Şu, yapacağımız işlem şu. Site bu. Takip et tuşuna basıyoruz. Bakın. Takipteyim.
Mükemmel.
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 Harika işler yapıyorsunuz. Teşekkür ederim. Sen de tanıtımını yapar mısın?
Hı hı.
Kameran şu. Burada.
Tabii ki. O Ben Alkan'ın Instagram hesabı görmüş olduğunuz hesap benim eşimin hesabı.
Buradan.
Eşim diye söylemiyorum. Gerçekten çok başarılı bir şef. Aynı zamanda bir
Şöyle aşağıya doğru göstereyim. Bakın harika tarifler var burada.
başarılı bir lifestyle.
Başarılı, başarılı. Çok başarısız bir poşe yumurtası tarifi.
<laughs> Aynen öyle, ben yapıyorum.
Kendisi yapıyor. Evet.
Benim 101 yeni başlayanlar için olan çok ince bir hareket.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Valla benim başka da konuşacağım bir şey yok. Oyun da iyi gidiyor. Ben tümüyle aslında bu amaçla.
Tamam.
Bir de şeyi soracağım. Baba nasıl? Baba iyi, sağlığı iyi.
Çok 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 iyi.
Neler yapıyor?
Yatıyor daha çok.
Güzel.
Kocaman bir yatağı var evde.
Hı.
Köpeklerin her zaman yaptığı şeyleri yapıyor. Sabahları çiş kaka. Ardından yatış. <laughs>
Şaka bir yana hemen şöyle başlamak istiyorum. Babaya çok düşkünsün biliyorum.
Evet.
Her gün birlikte zaman geçirebiliyor musunuz? Her gün birlikte dolaşabiliyor musunuz?
Tabii ki. Günde 3 kere.
Şimdi babayı nereye baba, o ben hepsini nereye bağlayacağımı biliyorsun, anladın.
Yani. Evet. Hı hı. <laughs>
Şimdi o aile daha da büyüdüğünde neler olacak?
İyi, evet.
Nasıl bir önümüzdeki işte Ağustos'u da geçelim. Hadi Eylül-Ekim ayında nasıl bir fotoğraf var ailede sence? Nasıl olacak durum?
Kalabalığız.
Tamam.
<laughs> Bir kişi daha fazlayız.
Harika.
Ama gerçekten bizi neyin beklediğini tam olarak hala bilmiyorum. <laughs> Çünkü bu konuyla ilgili hani yeterli bilgiye sahip olduğumuzu da düşünmüyorum. Ama bir aileyiz, mutluyuz. Bir kişi fazlayız.
Hı.
Ve dünya güzeli bir kızımız var gibi düşünüyorum yani.
Ay harika, harika, harika.
<laughs> Evet.
Nazarlar değmesin. Her şey şimdiden çok güzel, çok sağlıklı olsun bütün aile için.
Amin.
Harika işler yapıyorsunuz. Harika şeyler yapıyorsun. Bak giderek konuyu nereye bağlayacağımı da ben de şu anda nasıl yaptığımı bilmiyorum.
İnanılmaz. <laughs> Hayranlıkla dinliyorum şu an.
Şu harika şeylerin bir listesini yapsana bize.
<laughs> Yapılmışı var.
Muhteşem yapılmışı var.
Var, evet.
Nasıl gidiyor oyun? Birazcık çok fazla sürprizini bozmadan anlatır mısın?
Hı hı.
Şunu da hemen çok dürüstçe itiraf edeyim. Bu videonun çekiminden yaklaşık bir hafta 10 gün sonra ben oyunu izleyeceğim.
Hı hı.
O yüzden benim için de sürprizi bozma.
Tamam.
Ben de salona geldiğimde o sürprizin kaçmasını istemiyorum ama özel, farklı bunlardan biraz bahset.
Harika Şeyler Listesi diye bir oyunumuz var. Çok mutluyum Yekta abi. Gerçekten En mutlu olduğum tiyatro oyunlarımdan biri yani. Çalışmayı en çok sevdiğim, sürekli ayaklarım koşa koşa gidiyor. Annesi depresyonda olan bir çocuğun onun hayata tutunması için yaptığı bir listeyi ve o çocuğun hayatını, o listenin onun hayatına olan etkisini anlatan interaktif bir oyun oynuyorum.
Hı hı.
Tek kişilik bir oyun. İnteraktif olması biçimsel olarak alıştığımız tiyatrolardan çok farklı. Çünkü seyircilerin bir bölümü oyunun bir parçası oluyorlar. Asıl sürpriz kısmı da burası. Oyun da o yüzden her bir tekrarı bir sürpriz şeklinde oluyor benim için de. Çünkü seyircinin kattığı şeye göre oyunun büyük bir bölümünde değişkenlik gösteriyor oyun. Hikayesi ve anlattığı şey değişmiyor olsa bile izlediğiniz şey tamamen seyircilere göre değişiyor aslında. O yüzden de bence ilgi gördü oyun.
Hmm.
Yani işte 10 yaşından beri tiyatro yapıyorum ben. İlk kez hayatımda tiyatro oyunumun tuttuğunu, beğenildiğini hissediyorum. Çünkü kapalı gişeyim. Yani her ay doluyor.
Muhteşem bir şey bu.
Evet, çok mutluyum. Ve oyunla ilgili söyleyebileceğim şeyler bu kadar.
Harika. Takip edin. Instagram'dan veya internet sitelerinden arama motorlarına harika şeyler listesi yazdığınızda bile ulaşabilirsiniz. Ne zaman nerede gösterim olduğunu takip edin çünkü başka türlü bilet bulunmuyor. Ben gerçekten araya aracılar falan sokarak <laughs> bu işi halledebildiğimi göreceğim dilerim.
Hı hı. Hı hı.
Peki şunu merak ediyorum. İnteraktif olduğu zaman her şey hep olumlu gitmiyor da olabilir.
Hı hı.
Çünkü tırnak içinde söylüyorum, o seyirci ortaya çıkabilir birden.
Hı hı.
İşte çıkıyor mu? Çıktı mı? O zaman ne oluyor?
Gerçekten oyununa göre çok değişiyor. Kimi seyirci gerçekten o gün sahneye çıkmak için gelmiş oluyor ve eline alıp öttürüyor gerçekten.
Hı. O seyirciyi istiyorum, evet.
Yani sahnenin ortasına kadar gelen seyircilerimiz oldu.
Harika. Aa.
Kimisi hikayenin gerçekten içinde kalıp hiç beklemediğim oyunun duygusuna çok hizmet eden yorumlarla oyuna katılabiliyor. En son oyunda Bayan Patterson diye bir karakterimiz vardı. Muazzam bir kadındı. Yani öyle sorular sordu ki kadın alkış aldı. Yani seyircinin kendisinin de alkış aldığı bir şeye dönüştü. Kimi oyunlarda hiç katılmak istemeyen insanlar da oluyor tabii ki. Evet.
Çok korkarım ben.
O anı yaşadığımız zaman eğer istemiyorsa ben de kimseyi zorlamıyorum.
Hah, oh, evet.
Tabii ki zorla hiçbir şey olmuyor ama genelde katılmak istemeyen herkes oyunun sonunda keşke katılsaydım diyerek çıkıyor. Onu da biliyorum yani.
O da benim ama bende interaktif oyun fobisi var. Hep korkarım bir gün bana bir şey soracaklar diye. Belki bu oyunda kırılır mı?
Hı hı.
Hakikaten çok merak ediyorum ne yaşayacağımı.
Yani şöyle, oyun hali hazırda bir akışı var. Yani aslında o kadar güzel bir metin ki Duncan Macmillan'la Jonny Donahoe'nin metni.
Tabii ki.
Every Brilliant Things orijinali de İngiliz metni. Yazarlardan birisi stand-upçı zaten ve Hikayeyi seyirci ne yaparsa yapsın aslında akışını bozmayacak kadar etkileyebiliyor. Yani biçimi ve sistemi bu şekilde kurulmuş. O yüzden de çok korkacak bir şey yok. Yani biraz kontrol de benim elimde. Artık oyun sayısı arttıkça hakimiyetim de arttı. İlk zamanlar çok korkuyordum, tedirgin oluyordum. Zaten tek kişilik oyun yapmanın kendisi bir delilik gibi geliyordu.
Hı hı hı.
Çok zor cesaret ettim yapmaya. Şimdi hakimiyetim gelişti ve gerçekten herhangi bir şekilde oyunun baltalanması beni korkutmuyor. Ya da baltalanması demeyeyim de beklenmedik şeylerin olması, sürprizlerin hepsine açığım ve bu sürprizlerin hepsinin oyunu daha eğlenceli kıldığını düşünüyorum.
Bora, zaten sen de gayet iyi biliyorsun. Dünyada işte örneğin İngiltere bu işin merkezi diye düşünecek olursak orada bu tip oyunlar 5.
Hı hı.
seneden sonra filan çok daha net oturmuş ve 10. senelerinde filan artık yepyeni formlarla eklenmiş, büyümüş hale geliyor.
Hı hı.
Ben Türkiye'de de özellikle tutmuş oyunların gidebildiği kadar gitmesini istiyorum. Bazen çünkü yapımcılar artık bu bitti, tamam seyircisi bitti artık falan diyorlar.
Hı hı.
Dilerim demezler, dilerim gidebildiği kadar gider.
Evet.
Yani uzun yıllar gidince çünkü oturuyor oyun.
Yani abi benim de şöyle bir hayalim var. Gerçekten seyircisi bitmez, her şey yolunda gider ve ilgi görmeye devam ederse 70 yaşına kadar falan oynamaya okeyim yani. Şu an öyle hissediyorum. Yani hani güçten kesilene kadar ya da ömrümün yettiği yere kadar diyeyim.
Ben 10 yıl filan demiştim, adam 70 yaş dedi.
<laughs> Yani o zaman ayda bire düşer.
Olur, olur, yapacak bir şey yok.
Hani ne bileyim işte 3 ayda bire düşer belki. Hani artık sağlığımız ne kadar el veriyorsa ama yani hayalim gerçekten bunun bir finali olmadığını düşünüyorum. Öyle hissediyorum. Çünkü
Düşünsene kızın o zamanlar 40 yaşında olacak ve şey diyecek, babanız ne iş yapıyor? Harika Şeyler listesinde oynuyor diyecek. Çünkü diyecek sadece o.
sadece o. <laughs> Geri bir şey yok aynen.
<laughs> Yapacak bir şey yok. O da 40 yaşında üstelik o da. Lerzan Pamir'in de adını analım.
Tabii ki.
Onunla çalışmak nasıldı?
Mükemmeldi. Metni bulan o bu arada. Yani mucize bir metin. Gerçekten okuduğum en iyi metinlerden biri. Bu zamana kadar da yani bütün ilgi alanım tiyatro olduğu için çok fazla metin okudum. Bütün klasiklerden işte modern olan bir sürü metne kadar. Oyun olarak okuduğum en çok etkilendiğim metinlerden biriydi bu. Lerzan'da İngiltere'de bir kütüphanede bulduğumda ayakta okuyup bitirmiş. Yani çıkmamış bile. Daha doğrusu bir bookstore galiba. Yanlış anlatmayayım şimdi. Ve çok etkilenip beni öyle buluşturdu bu metinle. Hani beni tercih ettiği için, bana bu metni getirdiği için, yaptığı reji için, her şey için burada teşekkür ederim Lerzancığıma.
Ben büyük hayranıyım Lerzan'ın.
Ben de öyle. <laughs> Hı
Yarışırız yani o kadar. Ve bu sürecin başından beri senin de adını birleştirerek metinle bana böyle ufak ufak anlatıyor. Yani şöyle bir şey yapıyoruz, böyle bir şey yapıyoruz.
hı.
O da çok büyük bir şey duyuyor, hayranlık duyuyor. Hem yaptığınız işe hem metne.
Hı hı.
Hepinize bir kere daha tavsiye ediyorum. Peki 10 yaşından beri sahnedeyim dedin.
Hı hı.
10 yaşındaki o ilk sahneye çıktığın günü, geceyi, premier miydi, matine miydi, suare miydi, neydi hatırlıyor musun?
Evet, hatırlıyorum.
Oyun, kadro, o anı bir bize anlatsana.
Evet, hatırlıyorum. Şehir tiyatroları ilk oyunum Aşk-ı Memnu. Sevinç Erbulak var oyunda, beraber oynuyoruz. Nihal'i oynuyor. Ayhan Kavas, Behlül'ü oynuyor. Gayet kalabalık, güzel bir kadromuz var. İşte içinde Alev Oraloğlu, daha şu an ismini sayamayacağım bir sürü o dönemin mükemmel oyuncusu var. Bennu abla var. İlk sahneye çıktığım, yani ilk günüm o gün mü tam onu hatırlayamıyorum ama şunu hatırlıyorum. Üsküdar sahnesi, Reşat Nuri sahnesi eski, şu an yenilendi. Eski Şehir Tiyatrosu sahnesinin böyle orkestra çukuru aşağıya doğru eğimliydi. Ve benim arkadan ben Kristof Kolomb diye elimde böyle bir şeyle çıktığım bir antren vardı. Yani sahneye öyle giriyordum. Seyircinin üstüne düştüm.
Çok güzel.
Oradan <laughs> hızımı alamayıp <laughs> en ön sıranın üstüne düştüm.
Çok güzel. <laughs> Çok güzel böyle.
<laughs> Sonra beni oradan kaldırıp tekrar sahneye aldılar ve yani
Ay ne kötü. Ön sıradaki bir beyefendi, çocuğum oraya, oraya, orada Kristof Kolomb'sun dedi ya.
<laughs> Yani şehir tiyatroları çocuk eğitim birimi mezunuyum abi ben. Yani orada eğitim aldım ve o aldığım eğitim 5 seneye yakın sürdü. Şehir tiyatrolarının bünyesinde kaldım. Orada bize aslında oyuncu olmayı değil seyirci olmayı öğrettiler. Yani biraz tiyatro sevgisini ve tiyatronun ne olduğunu öğrettikleri bir eğitim aldık. Çok küçüktük çünkü ve o disipline inanılmaz bir saygımız vardı ve biz o disiplinle büyüdük. O yüzden de Ateşim varken de oynadığımı hatırlıyorum. İşte çarşamba günleri matine suare, matine olduğu için okula gidemediğimi hatırlıyorum. Yani bunlar ilkokul, ortaokul, o yaşlarımdan bahsediyorum. Tiyatro her şeyden önemliydi ve hani en keyif aldığım şey oydu ve sosyalleşme becerim de çok fazla şey geliştirdi. Çünkü bütün arkadaşlarım benden büyüktü. <laughs>
Sevinç çok yardımcı olmuştur, değil mi?
Mükemmel bir kadın hep.
Çok karışıyor muydu? Şöyle yap, böyle yap falan diye çok karışıyor muydu? Duysun buradan bu sözlerimizi.
<laughs> Yok vallahi çok karışmıyordu.
Yok, çok muhteşem yardımcı olmayı seven bir insandır da o yüzden söyledim.
Sevgi, çok sevgi gösteriyordu. Evet.
Ya muhteşem böyle her yaştan, burada daha küçük daha büyük değil, hemen böyle kucaklar, öyle miydi merak ettim.
Hı hı. Evet, aynen. Ve ilk aşklarımdan biridir yani.
Gerçekten.
Mükemmel güzellikte bir kadın. Yani o Aşk-ı Memnu zamanında da yıkılıyordu Sevinç abla. Yani gerçekten böyle hayranlıkla izliyordum.
Lerzan'a hayranız, Sevinç'e hayranız. Hayranlıklarımızı yarıştırıyoruz.
Var. Kadınların hayran olduğumuz kadın.
Evet. Burada duralım ama bence yani hep böyle gitmesin bütün.
Hasibe Eren'i de söylemem lazım.
Aa, gel bakalım. <laughs> Bir yerde duralım.
<laughs> Burada atlayamam aynen.
Hadi burada durmayalım da bir yerde duralım artık.
Hasibe Eren'i de saymam lazım programı. Son olsun, Hasibe ablayı da katalım.
Tamam, evet.
Şehir tiyatrolarında hocalarımdan biriydi benim.
Hayranıyım. Öyle mi?
Aynen. Bütün kariyerim boyunca da yanımda duran, idolüm olan bir insandır gerçekten kendisi.
Muhteşem.
Her açıdan yani.
99-2000 sezonu Aşk-ı Memnu. Demek ki 9-10 yaşlarındasın.
Hı hı.
10-11 falan filan gidiyor.
Gidiyor. 3 yani Yanlış hatırlamıyorsam 300 oyun oynadık.
300 oyun.
Evet. 308, 300, 308, evet, uzun süren bir oyundu.
Harika.
Şehir tiyatrolarında da yani aynı anda çocuk oyununda oynadığım oldu. Başka oyunlarda da oynadığım oldu o sezonda.
Sonra şehir tiyatrolarındaki o yetenek birden görülüyor ve oradan sinema, Gönlümdeki Köşk Olmasa, oradaki ödül yolculuğu falan oradan bir nasıl oldu o süreci bir anlatır mısın?
Yani aslında Gönlümdeki Köşk Olmasın'ın yönetmeni o film Aşık Veysel'le bir çocuğun hikayesiydi ve kendine başrol bir çocuk oyuncu arıyordu aslında. Ve Elizabeth Rigard, Danimarkalı bir yönetmeni var. Yapımcısı da, yani yapım şirketi de Zentropa'ydı. Lars von Trier'in yapımcısı. Yani kariyerim çok peak bir yerde başladı. Şu an o kadar iyi gitmiyor.
<laughs> Ama Lars'ın da durumu çok iyi değil şu anda, üzülme.
<laughs> İlk başladığı yeri düşünürsek. <laughs> Evet. O zaman eğitim birimine gelip oradaki çocukların arasından bir çocuk hani seçilecekti ve hani bizim aramızda auditionlar, işte seçmeler orada yapılıyordu. Şehir tiyatrolarındaki o maceram, oyunculuk şeyim beni o filme seçtirdi. Orada sonra işte o da 2003 yılında falan sanıyorum vizyona girdi. Ve Altın Portakal geldi oradan, evet, genç yetenek. <laughs> Gittim.
Ödül törenine gittin mi? Nasıl bir duyguydu sahnede olmak o ödül almak?
İnanılmazdı. Hala böyle fotoğrafı falan var, görüyorum. Parmağı kesik bir eldiven giymişim. O dönem o modaydı galiba. Tek elimde o var falan. Heykeli kaldırırken çok ağır. Hiç beklemiyorum tabii öyle bir şey. Yani o pirinç büyük Altın Portakal. O zaman Altın Portakal elinde portakal tutan bir kadın yani. Şu an heykel değişti.
<laughs>
Ve bayağı ağır bir şey. Onu ilk kaldırışımda böyle zorlanışımı falan hatırlıyorum yani.
Aa, muhteşem. Biraz farklı bir duyguya geçeceğim ama şunu çok merak ediyorum. Sinema daha sonra televizyonda çok iş yaptın.
Hı hı.
Televizyon seni artık bütün ülkeye de tanıtan bir kutu oldu.
Hı hı.
Televizyon ve daha sonra dijital işler. Bütün bunlar tamam. Ama tiyatroya dönmek istiyorum.
Hı hı.
Şey duygusu nasıldır Bora? Orada aslında aynı şey canlı müzikte de var. Merak ettiğim bir şey. Hep derler ya gösteri devam etmeli.
Hı hı.
Ama kardeşim insanız. Yani çeşitli duygular yaşıyoruz. Şurada çok yakında bütün ülke olarak, sadece ülke değil dünyayı dertlendiren korkunç bir felaket yaşadık.
Hı hı. Aynen öyle. Hı hı.
Tabii ki o arada durdu işler, şunlar bunlar, ona bir şey demiyorum ama hala benim bugün bile hala zihnimde, günler geçecek, hep olacak.
Hı hı.
Böyle de olmalı.
Tabii.
Sahneye çıkacaksın, yönetmen gereken 400-500 seyirci, 1000 seyirci var.
Hı hı.
Tek kişilik bir performans. Böyle çok acı bir durum olabilir. Başka bir sıkıntı olabilir. Ya da beklemediğin bir şey, işte tuttuğun takım 4-2 kazanmış olabilir. Şudur budur, böyle bir durum olabilir. 1000 tane ruh hali var. O çok yükselen veya çok düşüren şeyde ne oluyorsun oyuncu olarak?
Yani bence her insanın Bu tip şeylerle başa çıkma yöntemi farklı. Ben böyle düşünüyorum. Benimki de sanıyorum işte bu büyük felaketi yaşadıktan sonra işte 1,5-2 ay kadar sahneye çıkamadım. Yani bunu yapmak canım istemedi. Onun yerine işe yarar başka şeyler yapmak istedim. Bunları aradım. Ama sahnede ve provada, özellikle provada tiyatro ile ilgili şöyle bir fikrim var. Kendi hayatımla ilgili bile kötü giden her şeyi dışarıda bırakabildiğim, sadece o sırada yaptığım şeyle ilgilendiğim ve bana iyi gelen bir yer var. Sahnede olmakla ilgili böyle düşünüyorum ve atıyorum işte vergi borcunuz var, aklınızda bu dönüyor. İşte annenle aran bozuk, aklında o. Dünyada bir sürü şey çok kötü gidiyor ve sürekli aklında bu var. Ama bir provaya, tiyatro ile ilgili bir şeyin içine girdiğim zaman her şeyimi bırakıyorum geride ve sadece o an onunla ilgileniyorum. Bu benim için bir lüks aynı zamanda. Hani artık benim yaşam biçimim gibi bir şey. O yüzden de yani her şeyin arkada bırakılabileceğine inanıyorum bu disiplinin içinde. Bırakamayana da bir şey diyemem tabii ki, bırakamıyorsa da insanlık hali. Bunu da çok anlarım. O yüzden insana göre değişiyor demek istedim.
Çok güzel söylüyorsun. Bir yandan da bırakmak değil belki, onu unutmuyoruz.
Unutmuyoruz.
Bravo.
Aynen.
Ama devam etmeye direnç göstermek önemli. Biz de yani işte bu videonun kaydına başlamadan konuştuk. Burada bütün ekip olarak da konuştuk. Bora, ben, buradaki bütün Paribu ekibi, bizim set ekibi, herkes şu yaşadıklarımızın üzüntüsünü her saniye içimizde hissediyoruz.
Evet.
Hepimize tekrar geçmiş olsun, başsağlığı, hepsini diliyoruz ama bir yandan da inadına üretmeye, çalışmaya, birlikte, onlarla birlikte ayakta durmaya devam edeceğiz.
Hı hı. Hı hı. Ancak öyle yararlı olmaya da devam edebiliriz. Öyle hissediyorum yani.
Çok doğru. Çok çok doğru. İşte bölgeye gidiyoruz, bir şeyler yapıyoruz, ben de yapıyorum.
Hı hı.
Bunların hepsinin olabilmesi için o dik duruşa da çok ihtiyacımız var. Yakın gelecekte izleyiciyle buluşacak bir projen var mı? Bu standart bir sorudur.
Hı hı.
Okuyarak, yani okuyarak sordum.
Evet.
Yani o kadar aklımda olmayan bir soru.
Var ama bahsedebiliyor muyum onu bilmiyorum abi ya. Hiç
Yakın gelecekte izleyiciyle buluşacak ve bahsedebildiğim bir projen var mı?
yok. Devam eden ek iş var. Stand-up yapıyoruz. Biliyorsun hani ondan bahsedebilirim.
Ha, ek işi anlatsana, evet ya.
Evet. Yani aslında biraz Uraz'ın bizi ittirmesi, gaza getirmesiyle hareketlendiğimiz bir şey oldu. Daha Harika Şeyler listesini ilk çalışmaya başladığımda tek kişilik oyunla ilgili korkularım vardı ve işte Tuzu Biberi diye bir stand-up ekibi var.
Hı hı.
Bilmiyorum hiç kulağına geldi mi?
Biliyorum, biliyorum.
Ben çok takip ederim, severim.
Muhteşem.
Onların Kısmet Show diye bir şeyi var işte, fanusa, bir cam fanusa seyirciler bir şeyler yazıp atıyor. Sen de stand-upçı olarak sahneye çıkıp fanustan bir şeyler çekip daha önce hiç hazırlamadığın şakaları o sırada fanustan çektiğin şeyler üzerine doğaçlama şaka yapmaya çalışıyorsun. İlk Harika Şeyleri çalışırken ben bu şeyi denemiştim. Yani sahneye çıkmadan en azından open mic gibi bir yerde bunu bir deneyeyim. Hani tek kişilik bir oyun yapacağım, interaktif olacak bilmiyorum. Hani kendimi bir atayım, yapabilecek miyim, yapamayacak mıyım diye. O zamandan beri de içimde böyle Zaten insanları güldürmeyi seviyorum. Sahnede acaba bu işi yapabilir miyim gibi bir hayalim vardı. Uraz da bu konuda aşırı yetenekli ve gerçekten bunu çok iyi başaran bir adam. Ve yani böyle bunu yapabilir miyiz, yapalım mı falan diye böyle bir konsept buldu.
Uraz şurada şöyle otursa, 20 saniyeden uzun süre otursa böyle gülmeye başlarız değil mi?
<laughs> Evet. Hiçbir şey söylemesine gerek yok.
Ben 20 saniye söylemesin, burada otursun 20 saniye dayanabiliyorum ona ben.
Aynen. Evet. Evet. <laughs> Aynen, ona da selamlar.
Muhteşem. Ona da selamlar.
O işte böyle bir şey yapalım mı yapmayalım mı bir konsept buldu ve olay işte adı Ek İş. Bizler oyuncuyuz. Stand-up yapacağız. Bu bizim ek işimiz olacak ve işte biraz daha insanların oyunculuklarıyla, oyunculuk kariyeriyle tanıdığı insanların stand-up yapmayı deneyimlediği bir sahne şovu hazırladık.
Hı.
Her gün 4 kişi çıkıyoruz. Bir kişi de profesyonel stand-upçı oluyor. İşte ilk geceler Cem Yılmaz bize eşlik etti. Daha sonra profesyonel işte Baturay, yine böyle Tuzu Biberi ekibinden bir sürü iyi komedyen. İlk önce onlar 15 dakika çıkıyor, sonra da 15'er dakika biz çıkıyoruz. İşte totalde de güzel bir akşam ve sonunda da bir eğlence bölümüyle biten bir akşam planladık. Şu an her hafta cuma cumartesi Suadiye'de Danki diye bir mekanda bu şeyi gerçekleştiriyoruz.
Kendine 10 üstünden kaç verirsin? Çünkü bir yandan sen dünyayı da takip eden birisin.
Vallahi
Dünyadaki stand-up dinamiğini de bilen birisin. <laughs> Mukayese edebilirsin. Dürüst ol. Kendine 10 üstünden kaç verirsin stand-upçı olarak?
6 he, doğaçlama.
Doğaçlama stand-upçı hem de.
Ben şimdi bu yaptığım şey doğaçlama değil. Bir metin hazırladım. Ek işte metnim var.
Ha tamam.
Kısmet Show'da kendime 3 falan veririm. Doğaçlamada çok iyi değilim. <laughs> Aynen fanustan. Yani böyle acaba kendim bir şeyler yazıp atsam, kendi yazdıklarımı çeksem olur mu gibi şeyler düşündüm yani.
3,5 ya. O kadar mı? O kadar mı? 3.
İtiraf edeyim, evet.
Çok iyi.
Ama sahnede hazırladığıma da 6 vereceğim. Geliştiriyorum hala. <laughs> Ona kadar gitmek istiyorum.
Çok iyi.
Fakat şöyle bir şey var. Yani stand-up'ı stand-upçılar kadar iyi yaptığımı düşünmüyorum. Çünkü ben bir hikaye anlatıyorum. Biraz meslek hayatımla ilgili, biraz bu çocuk oyunculukla ilgili gerçekten komik olduğunu düşündüğüm bir sürü anımla bir şeyi harmanladım ama profesyonel stand-upçıların yaptığı birçok şeyim de eksik. Ama garanti ediyorum o akşam hep eğlenceli geçiyor ve herkes gülüyor. Ve ben de şimdi kendimi biraz daha oraya doğru evirmeye çalışıyorum.
Cuma, cumartesi Danki'de.
Danki'deyim, evet, Danki'deyiz.
Yine bunu da internet üstünden arayarak ek iş oradan bulabilirsiniz.
Aynen. Beni de takip edebilirsiniz. Ben de paylaşıyorum sürekli.
Edebilirsiniz. Ayrıca o beni takip ettiğinizde onun hesabından oraya ulaşabilirsiniz.
Aynen.
Onu takip etmeyin. Bizim asıl amacımız bugün, ne olur unutma.
Tamam.
Bu amaç için buluştuk.
<laughs> Tamam.
Bir amacımız var, oradan sapmayalım.
Tamam.
Hayatında aldığın en tuhaf hediye neydi?
Tuhaf bir hediye alsaydım kesin şu anda aklımda olurdu ya. Tuhaf bir hediye almadım.
Hep anlamlı şeyler hediye ettiler sana, öyle mi?
Yani anlamsız da değil ama hani böyle tuhaf diyemeyeceğim. Güzel hediyeler aldım. Çok güzel hediyeler aldım. Selin Şekerci bir doğum günümde masaj hediye almıştı mesela. Onu aşırı hoşuma gitmişti. Çok güzel bir hediye.
Masaj hediye almak.
Evet. Evet.
Hayır, sana bundan hediye edeceğiz de bu mesela iyi gelir mi sana?
Mükemmel bir sweatshirt ama mesela buna da tuhaf demem. Güzel bir hediye.
Ya buna deme zaten. Biz hediyeyi bir yere her şeyi bir yere bağlamaya çalışıyorum.
<laughs>
Bir amacım var hayatta.
Aynen.
Şimdi ben bundan hediye ederim ve bundan mutlu olur musun derken Selin'in masaj hediyesini ortaya yayarak yani ben direkt açığa düştüm. Ama olsun, biz bundan hediye edeceğiz sana.
Olur. Söz veriyorum, ben de ek işte bir sonraki ek işimde bunu giyeceğim.
Tamam, süper. Bu harika şeyler listesi meselesinde şu soru olmazsa olmaz, onu da sorayım. Kendi harika şeyler listeni yapmışsındır. Oyunda da belki yapıyorsundur bilmiyorum ama kendi hayatında yaptığında mesela bir 5, bir 10 ne çıkıyor?
Oyunu ilk... Hı. Ya şu an bu harika şeyler listesi durumuna o kadar objektif bakamayacak bir hale geldim ki.
Anladım.
Çünkü her oyunun sonunda seyirciler maddeler yazıyorlar. İnanılmaz iyi maddeler yazıyorlar ve bazı şeyler benim aklıma bile gelmemiş oluyor. Okuduğumda duygulandığım bir sürü madde okudum. Ve böyle artık oyunun sonunda da her gelen seyirciye diyorum ki bu liste hepimizin, istediğiniz her şeyi yazabilirsiniz ve ben gerçekten insanların yazdığı şeyleri sonra okuyorum. Bu fikrin kendisinin harika olduğunu düşünüyorum. Çünkü unutuyoruz yaşarken bir sürü güzel şeyi, yani küçük küçük şeylerin bizi ne kadar mutlu ettiğini unutuyoruz.
Süper.
Ve bu listeyi yapmak, bu listeyi düşünmek bazen bunu hatırlatıyor.
Bunalıyor musun bazen bu bir şeyleri unutma halinden, şehrin kargaşasından falan?
Çok.
Ya şey misindir, biraz kendine kaçmayı seven bir insan mısındır yoksa bu iyi böyle iyi geliyor bana mısındır?
Evet. Kaçmayı seven, her şeyden hızlıca bunalabilen, öyle biriyim.
Ben de. Birkaç dakika daha konuşabiliriz ama değil mi? Programdan bunu almadın ha, tamam.
Tabii ki, asla.
Çünkü şunu da soracaktım. Yarışması yapılsa birinciliği kimseye kaptırmam dediğin bir özelliğin var mı? Bu işin yarışması yapılsa kafadan ben birinci olurum dediğin. Beşiktaşlı olmak dışında orada çok iddialısın biliyoruz.
Dışında. <laughs> Araba kullanmak diyeceğim galiba.
Öyle mi?
Evet. <laughs>
Benim başka bir cevabım vardı senin için.
Ne o?
Ya çalıştım. Araba kullanmak çok mu seviyorsun?
Seviyorum evet. Ama böyle hani şey, evet ya İstanbul trafiği, uzun yol ama yani böyle bir yarış gibi düşünmeyin bunu.
İstanbul trafiğinde.
Araba kullanmak, bir şoförlük gibi düşünelim bunu.
İstanbul trafiğinde araba kullanmayı seven biri.
Ya, trafik olarak söylemeyeyim de hani.
Bir nevi delilik.
<laughs> Evet, delilik yok yok, İstanbul trafiğini kabul etmiyorum ama hani işte atıyorum buradan Bora gel kalk beraber Muğla'ya gideceğiz bugün.
<laughs> Bir nevi delilik.
Arabayı kim kullanacak bilmiyorum dediğinde abi ben de bu iş, ben arabayı kullanırım işte çok seviyorum. Şeritler bana doğru aksın, sakince araba kullanayım.
Onu ben de severim.
Evet.
Benim söyleyeceğim şuydu. Lerzan'a dedim ki Bora'nın böyle sahneye çıkmadan bir şeyi var mı? Uğuru, nazarı, yaptığı bir şey işte. Hani 3 oraya vur, 1 buraya vur, aynaya bak, bakma, ters çık.
Aha.
Ne bileyim ben bir şey işte. Yokmuş.
Evet. <laughs>
Bir şey söyledi, onu söylemeyeyim. Yani şeyi söylemeyeyim. Herkesle didişmek dışında bir şeyi yokmuş.
Evet, evet biraz didişini.
<laughs> Onu söylemiyorum. Söylemedim herkesle didiştiğini.
<laughs> Tabii ki, tabii ki.
Tatlı şakalaşmalar.
Ve şöyle dedi, bence bu konu birinciliği kaptırmamak için iddialı bir konu. O kadar rahattır ki uyurken dürt 5 saniye sonra sahneye çıkabilir dedi.
Bunu insanın kendine söylemesi çok zor Yekta.
Böyle misin hakikaten? Yani seni böyle işte uyandırdık, hadi çık dedik, çıktım ve oynamaya başlıyorsun kadar rahat mısındır kulis halinde?
Evet. Rahatım ya. Yani böyle belki çok uzun süredir bunu yapmakla ilgili belki bu konuda bir sevdam olabilir. Yani bana 5-6 tane insan verin, bir odaya bizi kapatın ve Bora bize bir şey anlat deyin. Ben anlatmayı seviyorum. Yani anlatıcı olma fikri güzel yani. Hoşuma gidiyor. O yüzden de sahne de biraz öyle geliyor. Yani nasıl diyeyim, sahneye çıkmakla ilgili bir gerginliğim yok gibi hissediyorum.
Bora bize bir şey anlatıyor. <laughs> Şöyle
Hemen abi ne anlatayım falan. <laughs>
ama zaten şunun için soracaktım bunu. Yarının dünyasını konuşuyoruz biz bu programda.
Hı hı.
Doğal olarak işte Paribu'nun şemsiyesi altında yarının dünyasını konuştuğumuzda insanların aklına hep teknoloji geliyor.
Hı hı.
Ama teknoloji merkezde olmak zorunda değil. Kendi sanat dalın açısından olabilir.
Hı hı.
Dünyanın bu büyük karmaşası açısından olabilir. İnsanlık, çocuğun kendi hayatın açısından olabilir. Nasıl bir yarının dünyası görüyorsun?
Gördüğümü mü hayal ettiğimi mi söylemem lazım?
Hayal ettiğini de söyle, gördüğünü de söyle ama asıl hayalin daha değerli olabilir, evet.
Ha. Valla yatay mimari görüyorum abi ilk önce.
Aa, hayalmiş.
<laughs> Evet, hayal.
Evet.
<laughs> Daha çok yeşil alan, yatay mimari, az trafik, az kalabalık.
<laughs> Hangisi gerçek, hangisi hayal anlayacağım. O bu hayal. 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 O.
İnsanların birbirini gerçekten sevmeyi, dinlemeyi başardığı ve bence yani çağımızın en büyük problemi bencillik ya. Bence insanoğlunun kendi problemi bu. Yani en büyük korkum da bu. Daha az bencil olduğumuz bir hayat hayal ediyorum herkes açısından. Çünkü bazı şeyleri unuttuk gibi geliyor. Yani bu şu an baba olmayla ilgili de hayattaki en büyük umudum bu. Yani hayatla ilgili bir şeyler biliyorum. Yaşamla ilgili bir şeyler biliyorum. Ve şimdi sıfırdan bir birey yetiştireceğiz. Bizim çocuğumuz olacak. Onu aşkla yaptık ve bildiğim birçok doğru olduğunu düşündüğüm şeyi sıfırdan aktarabileceğim birinin olması bana umut veriyor. Ve gerçekten hayatımızda bencillik hiç olmasın istiyorum. Yani herkes bir başkasını düşünebildiği zaman hayat daha güzel oluyor. Ve hayalim de biraz buralarda diyebilirim.
O bencillik empati yeteneğini yok ediyor.
Aynen.
O zaman işte hep konuştuğumuz o ayrımcılık, o ötekileştirme devreye giriyor.
Evet.
O bencillik bir kibir yaratıyor. Bugün gerçekten kibirden, kibir hoyratlığından geçilmez oldu. Yani yolda yürürken bile hissediyorsun bunu.
Aynen öyle. Aynen öyle. Kolay para kazanmak, işte hep kendine bir kısa yol bulmak falan. Bunların hepsi bencillikten geliyor.
Emek verdikçe Çalıştıkça ter dökmek, eskilerin deyimiyle ter dökmek, eskiler ben oluyorum.
Hı hı.
Ter dökmek bütün o bencilliği de insandan süzüp götürüyor.
Hı hı.
Çalışmak, emek vermek, karşındakini düşünmek falan lazım.
Aynen.
Evet, bir sürüsü hayal söylediklerinin ama güzel hayaller. <laughs> Öyle bir yarının dünyasını biz de arzu ediyoruz ve yeğenime ben de öyle bir yarının dünyası bırakmak isterim.
Aynen.
Bugün o ben için bir araya geldik. Onun Instagram hesabını tanıtmak için uzun bir söyleşi yaptık. <laughs> Herhalde doğru oldu ama değil mi?
Evet, evet, çok güzel oldu. Çok hoşuma gitti gerçekten.
Bence de. Çünkü bunu yapmak istemiştik.
Aynen.
Yani seninle de konuştuğumuz asıl amacımız oydu. Ama o ben de kusura bakmasın, bu programı hepinizin yüksek müsaadesiyle 3 kişiye ithaf ediyoruz. Sevinç Erbulak, Hasibe Eren ve Lerzan Pamir'e hediye ettiğimiz bu program için sana çok teşekkür ediyorum.
Evet. Aynen. Ben teşekkür ederim abi, sağ ol.
Sağ ol.